Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ezgi
Hepinize merhaba.
ile beraber Supreme Duels yani Stickman yani dövüşmece oyunu falan oynuyoruz. Birinci bölüm arkadaşlar bu arada dövüşmece oyunumdaki. İlk normalde Alperen'le yapacaktım birinci bölümü efsanevi bir şekilde. Ezgi ile yapayım dedim. Hızlıca şekilde başlayalım. Çünkü Ezgi bugün gidiyor arkadaşlar. Ondan video çekelim dedik.
Maalesef.
Bir uzun süre gelemez. Nerede bu biyom? Heh. Şimdi ben kendimi seçeyim. Ezgi de seçecek birazdan. En sevdiğimiz renkler olsun. Ezgi ben seninkini seçeyim. Ezgi'nin en sevdiği renk kırmızı zaten. Hı. Tamam. Başlayalım mı Ezgi?
Bir dakika. Yerde oynayalım bence.
Tamam. Ezgi kırmızı, ben maviyim arkadaşlar. Şu taraftaki benim. Şu taraftaki Ezgi yani. Ezgi sen şuraya gel.
Ben nerede?
Başlıyor.
Bir dakika. Ben sen başlat dedim. Başlat.
Kırmızı Ezgi, ben maviyim. Kimi tutuyorsanız yorumlara yazın. Başladı. Abo.
Bitirdim abi seni. Ananı. Ay. Hayır hayır hayır.
<laughs> Kaybetti. 10 tur olacak bu arada.
20 tur olsun.
20 mi olsun?
Hı hı.
Ama çok uzun sürer.
Bir şey olmaz.
Şu an 15 dakikadan fazla çekemiyorum ama.
Aa.
Ondan 10 tur olsun o yüzden.
Lan buraya gel. Hayır hayır hayır.
Yeah. Şimdi seni döndüreceğim tabii ki.
Ben bu oyunu uzun süredir oynamıyorum. Bekle sen.
Ne bekliyorum?
Abo.
<gasps> Düşüyordum.
Düş abi.
Olmadı be.
Bir dahaki sefere hadi.
Hadi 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 hadi.
Tüh be.
Oğlum bu ne? Ay hapşırdığın için. Bekle sen.
Şimdi stratejik bir şey yapacağım. Hı. Abo. Hı. Yapmak istediğim buydu ve oldu.
Ama niye hep bana güçsüz silahlar geliyor?
<laughs> Yürü git lan. Nereden güçsüz? 4'e 2.
Aa, arabanın üstünde. Gitarımla seni döverim oğlum. Gitarımla döverim lan seni. Hoş lan.
<laughs> Hoş mu? Yürü git. Sana hoş.
Aa.
Hı, adamın hapsi. İyi.
Seni bok.
Hı. 6'ya 2.
Küçücük alana yapmışlar. Oh, hayır, hayır, hayır. Ay, abi, abi dur abi. Mal mısın? Şey gelecek.
<laughs> Gelsin. Oyunun biyomu böyle ha.
Dur lan, ben niye hareket ediyorum? Yürü git bana. Hadi abim gitsin, abim gitsin, abi git, abi git, abi git. Yürü git. Hadi, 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 hadi.
Ölüyorum. Ezgi'ye çarptı.
Abim ezsinler şurada. Hadi abim ezsin. Abim ezsin arkadaşlar. Abim ezsin. Al sana. Sana sana buna. Oo, buna sana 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 sana. Oo, la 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 la. La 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 la.
Helal helal helal.
La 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 la.
Helal helal.
La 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 la.
Helal helal.
La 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 la. Bir kere ben kazanayım ne olursa ya.
8'e 2. Düşündüğümden daha kolay çıktım.
Ya bu ne la?
Taş.
Bu ne?
Son tur.
Son tur değil.
Son tur ben 10 olmadı.
15 tur olana kadar.
Tamam hadi 15 tur olsun.
15 dakika olana kadar dedim. Ya 14 dakika sonra kapatalım. Abi selam.
<clears throat> 15'te biter arkadaşlar.
Ya bro. Fuse, fuse sana fuse solo.
<laughs> Girmeyecektin ona.
Aa! <laughs>
Planım iyi işe yaradı.
Sen bekle fusek, senin fusek, fusek. Trek. Anana kale kale yaparım.
<laughs>
Sen bekle oğlum.
Abo zıp zıp geldi.
<laughs>
<laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Kendi kendini yere at. Lan kim öldü?
Abu. Ben kazandım.
Ezgi almış lan.
Wee.
Ablam dur. Ablam diyorum abi.
Batman.
Batman.
<laughs>
<laughs>
Amına koyacağım.
Tövbe estağfurullah. Sus oğlum, telif yerim bak.
<laughs> YouTube artık bu video tutarsa malım.
Ezgi ne olur.
Hadi bu videoya 10-30 like gelirse ben malım arkadaşlar. Gelmeyeceği için rahatım. Amına ke.
Tövbe.
Amına ke.
Ezgi. Valla telif yerim ha. Tekrar kapanmasını mı istiyorsun?
Yok. <laughs> Herkes küfür ediyor. Biz edince bir sorun oluyor.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum niye.
<laughs> Batman'in sevgili arkadaşı. La bebe Ali la bebe.
Son tur.
Bu bu bu. Bu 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 bu. Ama ne yapıyor? Abimin kafasını kellesine sıkacağız. Tabii. <laughs> Gel lan buraya. Oğlum buraya gel lan. Abi. Ah.
Bebek ağlıyor.
Bebe ağlıyor. Hadi hadi sen yürü. Ya aman.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ezgi 3 ben 15 oldum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse ne oldu lan?
Oyunu dondurdum ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim yavaştan artık. 9 dakika falan oldu.
Evet arkadaşlar, bir
Ezgi ile beraber eğlenceli bir şekilde işte 15 ile bitirdik. Yani toplam 17 tur yapmış olduk arkadaşlar. Ezgi'nin 3 olmasıyla beraber.
Maşallah.
Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Bye.